Merhaba sevgili çocuklar, bugünkü dersimizin konusu çevre. Düzlemsel şekillerin çevrelerinin uzunluklarını belirliyoruz. Düzlemsel şekillerden kare, dikdörtgen ve üçgenin çevresini hesaplama konusuyla ilgili sorular çözüyoruz. İlk olarak karenin çevresini hesaplama. Karenin tanımını yapalım. Dört kenarının uzunlukları eşit ve her açısı 90 derece olan dörtgene kare denir. Karenin özelliklerini hatırlayalım. Karenin bütün kenarları birbirine eşittir. Kareyi isimlendirelim. Köşelerini harflerle isimlendirelim. A, B, C, D. A, B, C, D karesi. Karenin bütün kenar uzunlukları birbirine eşittir. Karenin her açısı 90 derecedir. Her bir açısı 90 derece. Karenin çevresini nasıl hesaplıyoruz? Çevre eşittir. Büyük Ç harfiyle yazdık. 4 çarpı bir kenar uzunluğu. Bir kenar uzunluğu. Bir kenar uzunluğu 5 santimetre olan ABCD karesinin çevresini bulalım. ABCD karesinin çevresi. Çevre eşittir 4 çarpı bir kenar uzunluğu. Bir kenar uzunluğu 5 santimetre olan ABCD karesinin çevresini 4 ile çarptık. 4 kere 5 20. 20 santimetredir. BCDE karesinin bir kenar uzunluğu 24 santimetre. BCDE karesinin çevresini bulalım. Bir kenar uzunluğu 24 santimetre olan karenin çevresini bulabilmek için 24 ile 4'ü çarpıyoruz. 4 kere 4 16. 16'nın 6'sı elde var 1. 4 kere 2 8. Bir daha 9. 96 santimetre. Bu karenin çevresi 96 santimetredir.
Bir kenar uzunluğu verilen karenin çevresini bulabilmek için bir kenar uzunluğu ile 4'ü çarptık ve karenin çevresini bulduk. Şimdi burada çevre verilmiş, karenin bir kenar uzunluğunu buluyoruz. Çarpma işleminin tersi bölme işlemini yapıyoruz. Çevre 120 santimetre. Karenin çevresi 120 santimetre. Karenin dört kenarı var. Her bir kenarı birbirine eşit. Bir kenar uzunluğunu bulabilmek için 120'yi 4'e bölüyoruz. 12'nin içinde 4. 3 defa. 3 kere 4, 12. Çıkartma işlemi 2'den 2 çıktı, 0 kaldı. 1'den 1 çıktı, 0 kaldı. Buradaki 0'ı aşağıya indirdik. 0'ın içinde 4 yok. 3'ün yanına 1 0 ekledik. Çevresi 120 cm olan karenin bir kenar uzunluğu 30 santimetredir. Karenin çevresi verildiğinde bir kenar uzunluğunu bulabilmek için çevreyi 4'e bölüyoruz ve bir kenar uzunluğunu buluyoruz. Dikdörtgenin çevresini hesaplıyoruz. Dikdörtgen iki kısa kenar ve iki uzun kenar olan geometrik şekildir. KLMN dikdörtgeni uzun kenar 20 cm. Yine karşılıklı NM kenar uzunluğu da yine 20 santimetredir. Karşılıklı kenarlar birbirine eşit. Yine burası da 12 santimetredir. Dikdörtgenin çevresini nasıl hesaplıyoruz? Dikdörtgenin çevresi 2 çarpı kısa kenar artı 2 çarpı uzun kenarın toplamıdır. 2 kısa kenar çarpıyoruz. Daha sonra 2 uzun kenar çarpıyoruz ve bulduğumuz sonuçları topluyoruz. Çevre eşittir 2 çarpı kısa kenar 12 santimetre. Toplama işlemi 2 çarpı uzun kenar 20 santimetre. 2 kere 12 24 artı 2 çarpı 20 40. O da eşittir 64. 40 ile 24 topladık. 64 santimetre. KLMN dikdörtgeninin çevresi 64 santimetredir. Bunu ikinci yol olarak şöyle de yapabilirsiniz. İkinci yol diyelim. Uzun kenarla kısa kenarı topladık. Uzun kenar 20 santimetre. Kısa kenar 12 santimetre. 20, 12 daha 32. Bu 32 santimetreyi 2 ile çarptık. 2 kere 2 4, 2 kere 3 6. 64 santimetre. Uzun kenarla kısa kenar topladık. Bulduğumuz sonucu 2 ile çarptık. Dikdörtgenin uzun kenarı 24 santimetre, kısa kenar 13 santimetre. Uzun kenarla kısa kenarı topladık. 4, 3 daha 7, 2, 1 daha 3. 37 santimetre. Bir uzun kenarla bir kısa kenarın toplamı 37 santimetre. 37 santimetreyi 2 ile çarpıyoruz. 2 uzun ve 2 kısa kenar olduğu için 2 ile çarpıyoruz. 2 kere 7 14. Elde var 1. 2 kere 3 6, 1 de elde 7. 74 santimetre. Bu dikdörtgenin çevresi 74 santimetredir. Uzun kenarı 25 santimetre, kısa kenarı 15 santimetre olan dikdörtgenin çevresi kaç santimetredir? Uzun kenar 25 santimetre, kısa kenar 15 santimetre. Uzun kenarla kısa kenarı topladık. 5, 5 daha 10, 10'un sıfırı, elde var 1, 2, 1 daha 3, 1 de elde 4. 40 santimetre. Bir uzun kenarla bir kısa kenarın toplamı 40 santimetre. 40 santimetre ile 2'yi çarptık. 2 kere 0, 0, 2 kere 4, 8. Bu dikdörtgenin çevresi 80 santimetredir. Çevresi 160 metre olan bahçenin kısa kenar uzunluğu 12 metre ise uzun kenarı kaç metredir? Çevre 160 metre, kısa kenar 12 metre. İlk olarak 12 ile 2'yi çarpıyoruz. 2 tane kısa kenar olduğu için 2 kere 2 4, 2 kere 1 2. 24 metre iki kenar uzunluğu. Çevre 160 metre. 160 metreden 24 metreyi çıkarttık. Çıkartma işlemi. 0'dan 4 çıkmaz. Onlar basamağından 1 onluk aldık. 10'dan 4 çıktı, 6 kaldı. Onlar basamağında 5 kaldı. 5'ten 2 çıktı, 3 kaldı. 1'i aşağı indirdik. 136 metre. Bu 136 metre iki uzun kenar. Bir kenar uzunluğunu bulabilmek için de 136'yı 2'ye bölüyoruz. 13'ün içinde 2. 6 defa. 6 kere 2 12. 3'ten 2 çıktı, 1 kaldı. 6'yı aşağı indirdik. 16'nın içinde 2, 8 defa. 8 kere 2 16.
Çıkartma işlemi 6'dan 6 çıktı 0, 1'den 1 çıktı 0 kaldı. 68 metre uzun kenar. Bir kenar uzunluğu 20 cm olan kare ile kısa kenarı 15 cm olan dikdörtgenin çevreleri eşittir. Dikdörtgenin uzun kenarı kaç santimetredir? Kare ve dikdörtgenin çevreleri eşit. Problemde dikdörtgenin uzun kenarı soruluyor. İlk olarak dikdörtgenin çevresini bulalım. Dikdörtgenin çevresine karenin çevresiyle eşit olduğu için dikdörtgenin çevresini kolaylıkla bulabiliriz. 20 ile 20 santimetre ile 4'ü çarptık. 4 kere 0, 0, 4 kere 2, 8, 80 santimetre. Bu 80 santimetre hem karenin hem dikdörtgenin çevresi. Karenin çevresi de 80 santimetre, dikdörtgenin çevresi de yine 80 santimetre. Dikdörtgenin çevresi. Dikdörtgenin çevre uzunluğu 80 santimetre. Dikdörtgenin kısa kenarı 15 santimetre. Dikdörtgenin iki tane kısa kenarı olduğu için 15 ile 2'yi çarpıyoruz. 2 kere 5, 10, elde var 1. 2 kere 1, 2, 1 de elde 3. 30 santimetre. 2 kısa kenar. Dikdörtgenin iki kısa kenar uzunluğu 30 santimetre, çevresi 80 santimetre. Uzun kenarları bulabilmek için 80 santimetreden 80'den 30 çıktı, 50 santimetre. 50 santimetre iki uzun kenarın toplamı. 50 santimetre iki uzun kenar. Bu dikdörtgenin bir uzun kenarını bulabilmek için 50'yi 2'ye böldük. 50'nin içinde 2, 25 defa 25 santimetre uzun kenar. Bu dikdörtgenin uzun kenarı 25 santimetredir. Diğer bir konu başlığı üçgenin çevre uzunluğunu hesaplama. İlk olarak üçgen çeşitlerini inceleyelim. Çeşitkenar üçgen, eşkenar üçgen, ikizkenar üçgen.
Çeşitkenar üçgenin çevresini hesaplarken büyük harfle çevre eşittir. Bütün kenarlar toplanır. A artı B artı C. Üçgenin çevresi üç kenarının uzunluklarının toplamına eşittir. Eşkenar üçgende bütün kenarlar birbirine eşittir. Eşkenar üçgenin bütün kenar uzunlukları birbirine eşit olduğu için bütün kenarlar toplanır ya da bir kenar uzunluğu 3 ile çarpılır. İkizkenar üçgenin çevresini hesaplarken ikizkenar üçgenin iki kenar uzunluğu birbirine eşit, taban uzunluğu farklıdır. O da yine çevre eşittir. D artı D artı F şeklinde gösterilir. Üçgenin çevresini hesaplarken büyük harfle Ç harfi, daha sonra da üçgeni isimlendirdiğimiz harfler. Burada ABC üçgeni, yine büyük harflerle ABC üçgeni, parantezi kapattık ve üçgen sembolüyle gösterdik. Bu şekilde gösterilir. Soruyu okuyalım. Bir kenar uzunluğu 12 cm olan eşkenar üçgenin çevresi kaç santimetredir? Eşkenar üçgenin özelliği bütün kenar uzunlukları birbirine eşittir. Bir kenar uzunluğu 12 cm ise diğer kenar uzunlukları da yine 12 santimetredir. Bir kenar uzunluğu 12 cm olan eşkenar üçgenin çevresini bulabilmek için 3 ile çarpıyoruz. Çünkü bütün kenar uzunlukları birbirine eşittir. Eşkenar üçgen olduğu için 3 kere 2 6, 3 kere 1 3. Eşkenar üçgenin çevre uzunluğu 36 santimetredir. ABC üçgeni ikizkenar üçgendir. Bu önemli. Üçgenin çevresi 58 santimetre olduğuna göre ikiz kenarlardan birinin uzunluğu kaç santimetredir? Üçgenin çevre uzunluğu belli, 58 santimetre. Üçgen ikizkenar üçgen. İkizkenar üçgenin özelliklerini hatırlayalım. İki kenar uzunluğu birbirine eşit, diğer uzunluğu farklı. Taban uzunluğu farklı. Burada taban uzunluğu belli, çevre belli. Çevreden 58 santimetreden 22'yi çıkarttık. 8'den 2 çıktı, 6 kaldı. 5'ten 2 çıktı, 3 kaldı. 36 santimetre. Bu bulduğumuz 36 santimetre ABC üçgeninin ikiz kenarlarının toplamı. İkiz kenarlarından birinin uzunluğunu bulabilmek için de 36'yı 2'ye bölüyoruz.
3'ün içinde 2 bir defa, 16'nın içinde 2 8 defa, 36'nın içinde 2 18 defa, 18 santimetre. İkizkenarlardan birinin uzunluğu. ABC üçgeninin ikizkenarlarından birinin uzunluğu 18 santimetredir. Sevgili çocuklar, bugün sizlerle 4. sınıflarda kare, dikdörtgen ve üçgenin çevresini hesaplama konusuyla ilgili sorular çözdük. Umarım hepiniz için faydalı bir video olmuştur. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın. Hepinize derslerinizde başarılar dilerim.